Antik Yunan döneminde Narkisos isimli yakışıklı mı yakışıklı bir genç varmış. Yunan mitolojisine göre nehir tanrısı ve su perisinin oğluymuş Narkisos. Narkisos'un insanlar üzerinde dillere destan bir etkileyiciliği varmış. Onu gören her insan ondan etkilenirmiş. Doğduğu gün kahinler onun hakkında şöyle bir kehanette bulunmuş. Narkisos uzun ve mutlu bir ömür sürecek. Ancak bunun için tek bir şart var. O da kendi yüzünü görmemesi demişler. Bir nehir tanrısının ve su perisinin oğlu olan Narkisos bir gün av sonrasında nehir kıyısından su içerken kendi yansımasıyla karşılaşmış. Ve gördüğü görüntü karşısında adeta büyülenmiş. Kendi silüetine aşık olmuş resmen. Gördüğü görüntü gerçek değildi. Bir yansımaydı ve canlanıp bir kişiye dönüşemezdi. Ama buna rağmen Narkisos gördüğü o ifadenin, o güzel insanın sudan çıkıp kendisini sevmesi için sonsuza kadar beklemiş. Burada beklemekten harap olmuş, zaman içerisinde yorgun düşüp ölüp gitmiş Narkisos. Su perileri onun cansız bedenini bulmak için geldiklerinde bedeninin yerine bir çiçek bulmuşlar. Bu çiçeğin adına da bugün nergis çiçeği diyoruz. İşte narsizmin kelime kökeni de buradan geliyor. Narsizm genel olarak psikoloji literatüründe kendiliği aşırı önemseme, başkalarını yok sayma ve kişiler arası ilişkiler içerisinde sorun yaşama olarak ele alınır. Aslına bakarsanız şunu belirtmek gerekir ki narsizmin her boyutu zararlı, kötü değil. Hatta şaşıracaksınız ama bir ölçüde sağlıklıdır da. Kişinin kendiliğine dair olumlu algısı olmalı. Fakat empati kurabilme becerisini sürdürebildiği sürece, yani empati olmadan olumlu bir algı bazen bozucu olabiliyor. Son zamanlarda çok sık görüyorum. Birçok insan kendisinin veya arkadaşının, sevgilisinin narsist olmasından endişe duyuyor. Bu sebeple burayı bir netleştirelim istiyorum. Sağlıklı düzeyde olumlu benlik algısı narsist olduğunuzu göstermez. Burada narsizmi patolojik ve kişilik bozukluğu yapan kişinin aşırı kırılgan ve düşük benlik saygısının olması, empati kurabilme becerisinin düşüklüğü, eleştiriye hassas yaklaşımı, kibir ve kendisine hayranlık gereksinimi gibi özellikler olduğunu söyleyebiliriz. Son dönemdeki istatistiklere baktığımızda toplumda %5 ila 10 civarında, yani bu her 100 kişiden 5 ila 10 kişiye kadar kişinin kişilik bozukluğuna sahip olduğu söylenebilir. Bunu düşündüğümüz zaman kişilik bozukluklarını tanımak ve fark etmek önem kazanmaya başlıyor. Narsizm de bu kişilik bozuklukları arasında iyi tanınması gerekenlerden. Malum etrafınızda böyle bir insan varsa size zarar verebilme ihtimali de biraz fazla.
2014'te yapılan bir araştırmaya göre narsistik kişilik bozukluğunun Türkiye'de yaygınlık oranları %8,4 olarak bulunmuş. %8-9 civarlarında. Literatürde bugüne dair araştırmalar kısıtlı olsa da geçen bu zaman içinde bu oranın değiştiğini ve hatta belki giderek arttığını tahmin edebiliriz. Narsist kişiler genellikle ben merkezci davranırlar ve yeteneklerini diğer insanlara göre yüksek görme eğilimindedirler. Daha yetenekli algılarlar kendilerini diğerlerinden. Birçok zaman kendilerinin diğer kişilerden daha iyi olduğunu düşünürler. Bunu yaşantılama biçimleri diğer insanları aşağılamalarıyla da ortaya çıkabilir. Bir narsistin karşısındaki kişiyi sık sık suçladığını, onu yetersiz hissettirdiğini görebilirsiniz mesela. Bu önemli bir örnek. Genellikle ilişkilerini iki farklı türde kurarlar. Ya kendilerinden üstün gördükleri insanlarla ilişki kurarlar. Çünkü onlarla iletişimde olmanın kendilerini yükselteceğine inanırlar, daha da yükseleceklerine inanırlar. Ya da kendilerinden aşağıda gördükleri kişilerle ilişki kurma eğilimindedirler. Ve bu ilişkide kişi üzerinde bir tahakküm kurma hali söz konusu olur. Kendi kuralları, kendi istedikleri geçerli olsun isterler. Bu kişileri kendi çizdikleri ve idealize ettikleri keskin kurallarda yaşamaya zorunda bırakarak bir nevi tatmin olurlar. Bir nevi kendilerini iyi hissederler. Narsist kişi bir ilişkide kendisini böyle konumlandırsa da bu kişiye maruz kalan için zorlanma, kafa karışıklığı çok olasıdır her zaman. Çünkü narsist bireylerle ilişkide olan kişiler, ki bu ilişkinin türü hiç fark etmiyor, genellikle şu gibi cümleler kurarken bulur kendilerini. Anlamıyorum. Bir çok iyi, bir çok kötü. Bir çok seviyor, bir yerden yere vuruyor. Hangisi gerçek bilemiyorum. Narsist bunu yapar, evet. Çünkü narsist gerçekten böyledir. Kendini iyi hissetme ihtiyacı olduğunda karşısındakini yüceltebilirken, onun istediklerine uyulmadığında benlik saygısı tehdit altına girer. Böyle zamanlarda sık sık agresifleşir ve karşısındakini suçlama eğiliminde olur. Aslına bakarsanız narsist bireyler kendi içlerinde oldukça kırılgan, sandığınız kadar güçlü değil. Birçok zaman hikayelerini incelediğimizde zorlu bir çocukluk öyküsüyle karşılaşmak mümkün. Çocukluk dönemlerimizde kişilik bütünlüğümüzün oluşması için çevremizden bazı tepkiler almaya ihtiyaç duyarız. Bu ihtiyaç sevgi, duygusal sıcaklık, empati, destek gibi kavramlarla yakından ilişkilidir. Ebeveynler erken çocukluk dönemlerinde çocuğun bu ihtiyaçlarını yeterince karşılamadıklarında narsistik kişilik bozukluğunun fitilini ateşleyebilirler. Eğer genetik olarak bir yatkınlığı varsa buna zemin hazırlamış olur aslında. Çocuk burada kendisini anne veya babaya fark ettirmeye veya karşılığında onay almaya çalışır. Ancak ebeveynlerin bu onay ve beğeni ihtiyacına yeterince yanıt vermemesi çocukta düşük benlik saygısını tetikler ve narsistik kişiliğin temelleri burada atılır.
Çocuğun idealleştirmeye çalıştığı anne baba modeline bir türlü kavuşamaması yaşamı boyunca bunu telafi edip doldurma ihtiyacı ile sonuçlanabilir ve bu etrafındaki ilişkilerine yansımaya başlar. Narsizm karanlık üçlü kişilik özelliklerinden biridir. Bu kişilik özelliklerinin ortak noktalarından biri manipülatif davranışlardır. Zafere giden her yol mübahtır bir narsist için diyebiliriz. Az önce bahsettiğim boşluk ve ihtiyacı her neyse onu doldurana kadar manipülasyon yapmaktan çekinmez. Ama altında da kırılganlığı hiç unutmamak lazım. Birçok zaman yansıtma ve rasyonize etme gibi savunma mekanizmalarını kullanır. Çünkü kendine ait hata ve kırılganlıkları kabul etmeme ihtiyacı vardır. Onları başkası yapmış gibi karşısındakini suçlar, yansıtır ya da bunları rasyonel hale getirerek hata olmadıkları konusunda karşısındakini ikna etmeye çalışır. Bir narsist ile dengeli ve sağlıklı bir ilişki kurmak kolay değil. Kendinizi sık sık suçlu buluyor, hatalı ve yetersiz hissediyorsanız partneriniz, arkadaşınız ya da aile bireyiniz olsun hiç fark etmez. Size yansıtılan tutumları yeniden gözden geçirmeniz çok önemli. Peki siz son zamanlarda çevrenizde bunlara benzer tutumlarla karşılaştınız mı? Belki yorumlara yazıp birbirinize bu anlamda ışık olabilirsiniz. Nasıl yaptınız, nasıl davrandınız, neyle karşılaştınız, nasıl bir önlem aldınız paylaşın bizlerle. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu videoda narsistik bireyleri tanıdık. Narsistik bireylerden nasıl korunabileceğimize dair bir video serisinin gelmesini isterseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bu sayede belki bu serinin devamını birlikte yaparız.